Uzak Şehir'in mesela senaristine sinirlendim. Senaristine sinirlendim. Ya kardeşim geliyor buraya kadar. Ya hiç böyle cezaevine ziyarete gidiyor. Elini bile tutmuyor. Bilmem ne yapmıyor falan. Ya dedim ki senariste ya kardeşim bayanmış. Sonra konuştum senariste de. Ya dedim bunları dedim bir öpüştür dedim bir şey yaptır ama yanaklarından bir samimi yap dedim ya.
Bence kim gelirse gelsin o zaman Mourinho'yla devam etmeli.
Bir tek görüş ayrılığımız burada.
Evet.
Tamam.
Evet. Ben bunun örneğini vererek Mourinho demişim.
Moze Jorginho.
Ya karşımda dizi müziği dinliyorum. Karşımda
Dizi.
Beyler,
dizi çalıyor ya. Müzik
Rahatsız
beyler görüş,
çalıyor ya.
etme Sinan abimi, rahatsız etme.
beyler görüş bir şey söyleyeceğim.
İtiraf etti hocam.
Kim hamileymiş ya?
Senin ne o?
Ne hamilesi Sinan abi ya?
Kız hamileymiş itiraf etti.
Kim hamile?
Abi deminden beri Mourinho.
Hamileymiş dedi.
Kim hamile kim
Kim
Aynı.
hamile?
hamile?
Ya Sinan sen iyice şaşırdın.
Hocam çok heyecanlı.
Büyüdüğü belirsiz bir dizi film.
Hocam saygılı ol.
Hamileymiş
Ziyaretçi hocam Mourinho
Hocam saygılı
dedi ya.
dedim ya.
ol hocam. Uzak Şehir hocam. Çok önemli bir dizi hocam. Ameliyatla açılacakmış hocam.
Evet, retinasında yırtık varmış Sinan abi.
Evet. Retinasında mı? Bu da Alya
Retinasında yırtık varmış.
Kaya demeyin. Benim aklıma Kaya Çilingiroğlu geliyor.
kızımız hocam. Hocam bu da Allah, bu da Ozan kardeşim benim.
Nesi yırtılmış?
Şu yakışıklığa bak.
O Ozan'ım.
Bak şu Alya kızımızın güzelliğine bak.
Nesi yırtılmış?
Ne güzel kız ya.
Abdülkerim abi soruyor nesi
Bak.
Nesi
yırtılmış diyor Sinan abi.
Bak Şahin'e bak.
yırtılmış çocuğun?
Bak Şahin.
Retinası.
Koçum benim Alperen. Ben bu dizinin hastasıyım. Şimdi eve gideceğim devamını. Kaya'ya bak hocam ya. Ne güzel. Bak küçük kızımız.
Hocam Kaya'nın gözleri çok güzeldi. Dayak yedi. Gözleri kayboldu.
Vallahi bir şey söyleyeyim mi?
İnsafa gel Sadakat Hanım.
Yani gözleri kaybolmadı.
Beyler, beyler. Bu dizi filmler iyi güzel de.
Bitti. En kısa zamanda Mardin'e geliyorum.
Evet.
Söz verdim.
Evet.
Söz verdim. En kısa